Merhabalar Beren Hanım. Öncelikle röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Beren Şentürk, avukatım, aynı zamanda arabulucuyum. Bir yandan da marka vekilliği yapıyorum. Sektörde 18. senemi doldurmak üzereyim. Aktif bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Teşekkürler Beren Hanım. Sizce siber güvenlik nedir?
Siber güvenlik artık her şeyin dijitalleştiği dünyada kısaca hani benim en yalın tabirimle bilgilerimizin korunması olarak tanımlayabilirim. Dijital platformlarda depolanan her türlü verinin sağlıklı bir şekilde korunması.
Peki sizce siber güvenlikteki en büyük tehdidimiz nedir?
En büyük tehdit aslında birazcık böyle sistem açıkları bence. Çünkü zaman zaman buralardan saldırılar olabiliyor. Hackerların yapmış olduğu dijital saldırılar söz konusu olabiliyor. Şimdi artık dijitalleşen dünyada sağlık verilerimizden tutun da birçok özel verilerimiz dijital platformlarda tutuluyor. Bir mağazaya gittiğinizde hemen bir kayıt oluşturuyor. Dolayısıyla çok fazla bilgi var. Zaten e-devlet üzerinden tapu kayıtlarımız, nüfus bilgilerimiz her şey depolanıyor. Dolayısıyla sistemde bir açık tespit edildiği anda yapılacak olası bir saldırıda birçok bilgi ele geçirilebiliyor. Yine kurumların kullanmış olduğu web sitelerine de zaman zaman yapılan saldırılar bilgilerin çalınmasına sebep olabiliyor ki bunlar zaman zaman basına da yansıyor. En büyük tehlike bence bu diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz röportajınız için.